Tanrı nasıl biri? Elinde cetvelle, bizim dönemimizde öyle öğretmenler çok vardı. Cetvelle bizi utancımızdan keyif alan, yanlış bir şey yaptı mı utandıran, tek ayak üstüne işte bekleyeceksin. Yani zina etti diye bu kötü biriydi diyemeyiz. Yani kimileri artık ne oldu da bu zinayı etti bilmiyoruz. Belki işi mesleği miydi bilmiyoruz. Günah da doğru. Ama yargılamak, taşı kayayı fırlatmak kolay. Çünkü maalesef kültürümüzde şey var. Erkeğin elinin kiridir. Elini yıkar, geçer. Erkektir, yapar. Oysa Musa'nın yasasında öyle değildi. Zina ederken yakalanan adama da kadına da aynı ceza verilirdi. Sen çevrendekiler yanlış yaptığında onlara nasıl davranıyorsun? Çevrendekiler utanılacak bir şey yaptığında senin tutumun ne oluyor? Eline hemen taşı alanlardan mısın? Hemen kızanlardan, hemen küsenlerden, hemen yargılayanlardan, hemen bağıranlardan, hemen kapıyı vurup çıkanlardan mısın? Selam, dilerim iyisinizdir. Bugün sizlerle aslında utançla ilgili konuşacağım. Utanç nasıl tanımlanır bilmiyorum. Hazırlıksız da aslında anlattım. Yani Türk Dil Kurumu utançla ilgili ne söylüyor bilmiyorum ama mesela merak ediyorum. Sizin utanç deyince aklınızda ilk gelen resim nedir? Nasıl bir duygu? Nasıl bir his? Benim için mesela şimdi biraz tarif etmesi zor. Nasıl diyebilirim? Böyle insanın şu yer yarılsa da içine girsem dediği, böyle biraz kızarmış, biraz kızarık, biraz korku diyebilirim. Tabii ki değersizlik ve beceriksizlik hisleri, kaçmayı istemek. Yani utanç oldukça değişik bir duygu. Ben mesela bir kere okulda bir şey yaşamıştım. Bir tören esnasında bir deneyimim olmuştu. Bana verilen mesela metni okuyamamıştım aslında. Çünkü çok karanlıktı, işte gözüm iyi görmüyordu, gözlüğüm de o sırada kırıktı vesaire vesaire. Ama yani herkesin önünde bayağı gülünç bir duruma düşmüştüm. Ve insanların güldüğü ve tabii ki derin bir utanç hissettiğimi hatırlıyorum. Ve yani insanlar genelde hepimiz, yani ben de öyle, kendimi de çıkartarak söylemiyorum. Karşımızda birinin utanılacak bir durumda olduğunu görünce genellikle daha da acımasızlaşıyoruz. Yani biz de gülüyoruz. Onun utancının üzerine basıyoruz. Onun yani bir düşünce mesela kötü bir düştü mü hemen yani gülüyoruz, böyle içimizden de geliyor. Ama aynı zamanda birinin gülünç bir durumda olduğunu görünce ona gülmek bizim toplu olarak yapmayı sevdiğimiz bir şey. Genellikle şeyi düşünmüyoruz. Utancı hisseden kişinin aslında ne hissettiğini çok az kişi düşünür. Öyle ya, 20 kişilik bir Kalabalıktaysanız ve içinizden birisi gülünç bir duruma düşünce genellikle geri kalan herkes ona gülmeye ve o utanç verici durumdan kendisine bir neşe çıkarır. Pek nadiren içlerden bir kişi çıkar da acaba şu an o kişi ne hissediyor diye empati yaparak ona yaklaşır. Bilmiyorum, yani sizler hayatınızda en çok utanç veren anılardan bir tanesi hangisidir? Çok utandığınız bir anı hatırlıyor musunuz? Nasıl bir hissiydi? Bu yakın gelecekte olabilir, uzak gelecekte olabilir. Ama ben utanç deyince aklıma hızlıca gelen anılardan bir tanesi benim küçüklüğümden. Mesela ben bunu bir videoda anlatmıştım. Bir okul dönemi sonunda notlarımızı aldık. Benim de notlarım, karne notlarım oldukça zayıftı. Birkaç arkadaşla birlikteydik. Artık kimin aklına düştüyse, belki de benimdi, ben iyi hatırlamıyorum. Dedi ki bu karne notlarını değiştirelim. Halbuki benim ailem böyle işte kötü not getirdin, kızalım, dövelim öyle bir aile değildi. Belki arkadaşlarımdan bir tanesinin ailesi öyle olduğu için herhalde korkmuş olacak ki, ama yalnız da yapmak istemediği için biz de eve yakın bir yerde oturduk. İşte böyle tükenmezle ya da dolma kalemle mi yazılmıştı, neyle yazılmışsa notları, düşük olan notları böyle yüksek yapmaya, birlerin yanına sıfır ekliyoruz falan, sanki kimse anlamayacakmış gibi. Ve notları değiştirdik biz. Tabii yani ben de biraz korkuyla, huşuyla karışık eve geldim. Ve annemin karneye baktığını hatırlıyorum. İyi oğlum dedi. Yani ben de onun böyle öyle durumlarda insan böyle karşındakinin gözlerinin mimiklerinden anlamaya çalışıyor. Acaba bir şey anladı mı o diye. Ben de böyle kısa boyumla bakıyorum böyle acaba anladı mı diye. Böyle annem de karneye bakıyor. Yani tabii anlamıştır da herhalde belki tepki vermek istemedi falan. Tamam akşam babanla bakarsınız, bakarız dedi. Ve tamam, her şey devam etti. Yemek ye, işte şudur budur falan, okul günü, karne günü, oyun falan. Akşam babamın geldiğini hatırlıyorum. Gelince tabii ki karneyi görmek istedi. Ben çekinerek gittim karneyle. Belli de etmemeye çalışıyorum ama içimde herhalde bilirsiniz o duyguyu. Böyle bir şey yani yaptığınız ama açığa çıkacak çıkmayacak, böyle yüksek bir gerilim var orada. Böyle film müziği vardı. Dın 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 dın. Acaba ne olacak tarzında. Ve yüksek gerilimde karneyi babama götürdüm. Babam baktı, baktı, baktı. Ve ben onun bakışından onun anladığını fark ettim.
Yani nasıl anlamasın mümkün değil işte ama bizdeki çocuk aklı belki anlamaz diye. Onun anladığını fark ettim ve gülümseyerek aferin oğlum dedi. Şimdi ben onun aferin dediğini duydum ama gerçekten notlara affettim demediğini biliyorum. Şimdi benim durumumu düşünün. Herhalde orta bir ya da orta ikinci sınıfta olacağım. Aferin dedi ama ben kesinlikle onun anladığını gördüm o sırada. Bana kızsaydı, bağırsaydı, çağırsaydı problem olmazdı. Yani zaten hak etmiştim. Yani nasıl beni kandırırsın, bunu nasıl yaparsın gibisinden. Ve o zaman rahatlamış olurdum. Ama değil mi ki yüzüme baktı, gülümsedi ve sevgiyle ve anlayışla aferin oğlum dedi ve o an benim yüreğimi böyle büyük bir utanç kapladı. Yani sanki nasıl tarif ederim onu bilmiyorum, böyle sıcaklık, böyle yer yarılsa içeri girsem tam baş edeceğimi de bilmiyorum. Böyle hayatımda sürekli utanç yaşayan, o yaşlarda sürekli utanç yaşamıyoruz. Herhalde yaş ilerledikçe sürekli utanılacak şeyler yaptıkça insanın artık yüzü kızarmaz oluyor. Aslar şey yapıyor, nasırlaşıyor da. Ama derin bir utanç, böyle sıcaklık yüzümün kızardığını ve ne yapacağımı bilmeden ona bakarak böyle arkamı dönüp kaldığım odaya kaçtığımı hatırlıyorum. Koşarak ve kapıyı kapatıp kilitlediğimi hatırlıyorum. Utançtan olsa gerek. Utanç tam böyle bir his aslında. Kaçmak istiyor insan ya da yok saymak istiyor. Görmezden gelmek istemiyor. Bilirsiniz, yaşamışsınızdır eminim. Hayatınızda bir defa, birkaç defa, benim çok da. Peki bu hikayeyi neden anlattım size? Çünkü bu hikayelerin nasıl bittiği muallak konusu. Nasıl biter? Biz bu utanca alışır mıyız? Ya da hep mi utanmalıyız bu şekilde? Utanıp utanıp ondan sonra utanmaz hale mi geliyoruz? Başka çözüm var mı? Ya da siz biliyorsunuz ben Tanrı ile ilgili anlatmayı seviyorum. Tanrı'nın bu durumdaki tutumu nedir? Tanrı nasıl biri? Elinde cetvelle, bizim dönemimizde öyle öğretmenler çok vardı. Cetvelle bizi utancımızdan keyif alan, yanlış bir şey yaptı mı utandıran, tek ayak üstüne işte bekleyeceksin. Bütün derste tek ayak üstünde bekleyeceksin. Yüzünü tahtaya dönüp böyle yapacaksın. Herkesin önünde işte ben şöyleyim, böyleyim diyeceksin gibi. Bunlar hayatın ilerleyen safhalarında da devam eder. Tanrı da öyle birisi mi? Biz yanlış yapınca hemen utandıran birisi mi? Ya da nasıl birisi? Biraz bunu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü benim hayatımdaki bu deneyimin oldukça önemli bir yeri var. Ama bunu anlatırken Kutsal Kitap'ta böyle bir utanç hikayesi var. Bunu anlatacağım size. Sonra da bitireceğim. Umarım bu da sizin için bir bereket olur. Yuhanna 8. bölümde aslında zinada yakalanan kadın diye geçiyor bu hikaye. Şöyle anlatıyor. İsa Zeytin Dağı'na gitti. Ertesi sabah erkenden yine tapınağa döndü. Bütün halk onun yakınına geliyordu. O da oturup onları öğretmeye başladı. Din bilginleri Ferisiler zina ederken yakalanmış bir kadın getirdiler. Kadını orta yere çıkararak İsa'ya, "Öğretmen, bu kadın tam zina ederken yakalandı," dediler. Musa yasada bize böyle kadınların taşlanmasını buyurdu. Sen ne dersin? Bunları İsa'yı denemek amacıyla söylüyorlardı. Onu suçlayabilmek için bir neden arıyorlardı. Şimdi durumu bir hayal edelim isterseniz. İsa Mesih tabii o dönem pek çok mucizeler yapıyor. Hakkında bir sürü tartışma var. Sevenleri var, sevmeyenleri var. Ferisiler de ona karşı ve bir açığını arıyorlar aslında İsa Mesih'in. Tam da bu sırada İsa Mesih öğretirken bakın ne diyor? Din bilginleri ve Ferisiler, yani İsa'ya karşı olanlar aslında bu gruplar, zina ederken yakalanmış bir kadını getirdiler. Şimdi zina ederken derken yani ne demek? Cinsel birliktelik yapmaması gereken, evlilik dışı bir ilişki de bulunurken yakalanmış bir kadın. Şimdi düşünmek lazım birkaç etken. Bu kadın ne hissediyordu acaba? Çünkü zina yasaya göre günahtı, suçtu. Ve düşünün, bir sürü adam seni zina ederken yakalamış. Kadın yani zina etti diye bu kötü biriydi diyemeyiz. Yani kimileri artık ne oldu da bu zinayı etti bilmiyoruz. Belki işi mesleği miydi bilmiyoruz. Günah da doğru. Ama yargılamak, taşı kayayı fırlatmak kolay. Ama ne oldu da bunu yapıyordu? Haklı çıkarmıyorum. Kutsal kitap bize günahı haklı çıkarmamamız gerektiğini anlatır. Ama neticesinde bu kadın yanlış bir şey yapıyordu. Pek çok insan gibi. Belki bir meslek olarak, belki gönlünü kaptırdı, belki başka bir şey oldu, belki kandırıldı bilmiyoruz. Ama zina ederken yakalanıp o kadar adamın ve halkın ortasında bütün bu ayıbı kadının yüzüne vuruluyor. Diyor ki Musa da böyle kadınların taşlanmasını buyurdu. Sen ne dersin? O zaman şimdi zina ederken yakalandı. Musa'nın yasasına göre taşlanıp öldürülmesi gerekiyor. O zaman utanç içinde insanların arasında aynı zamanda ölüm korkusu var. Günahından dolayı. Çünkü yasa öyle söylüyor. Aynı zamanda eminim haksızlığa uğramışlık hissi de var. Çünkü neden? Bu kadın kendi başına zina yapmıyordu.
Muhtemelen başka biriyle zina yapıyordu, bir adamla. Ve sanıldığının aksine, çünkü maalesef kültürümüzde şey var, erkeğin elinin kiridir. Elini yıkar, geçer. Erkektir, yapar. Oysa Musa'nın yasasında öyle değildi. Zina ederken yakalanan adama da kadına da aynı ceza verilirdi. İkisi de günahtı. Ama bu hikayede gördüğünüz gibi erkek yok. Erkek nerede? Bilinmiyor. Belki kaçtı. Belki o da bir din adamıydı. Belki sıradan biriydi. Onu da bilmiyoruz. Şimdi kadın utanç içinde, ölüm korkusu içinde. Kadının çocukları var mı? Onu da bilmiyoruz. Eğer varsa çocukları, o daha kötü. Çünkü annesiz kalacaklar. Bunun korkusu ve muhtemelen haksızlık. Çünkü zina ettiği adam da ortalıkta yok. Peki bütün bunlar neden oluyor? O din adamları İsa'da bir açık arıyorlar. Parmaklarını kadına uzatmış. Diyorlar ki işte bu kadın. Zina eden bu kadın. Çünkü utanç öyledir. Kalabalık içinde bir kişi utanılacak bir duruma düştü mü, diğerleri genellikle empatiden yoksun, kendi gülmelerini, kendi eğlencelerini, kendi şeylerini, durumlarını ararlar. Utanç içindeki kişinin üstüne bir de onlar bakarlar. Pek az kişi, nadiren onların arasından biri gelir ve utancı kaldırır, üzerini örter. Neyse. Din adamları bunu neden yapıyorlar? İsa Mesih'te bir açık arıyorlar. Sen öylesin böylesin, Musa'yı dinliyor musun, peygamber misin, nesin? Yanlış bir şey söylemesini bekliyorlar. O zaman ortada zina eden kadın ve diyor ki İsa da eğilmiş toprağa yazı yazıyordu. Durmadan aynı soruyu sormaları üzerine, yani din adamları ortada kadın utanç içinde, etrafında insanlar, komşuları, kim bilir nasıl duygular, şu yer yarılsa da girsem diyor. Din adamları İsa'yı suçlama derdinde, söyle bakalım ne yapacağız, taşlayacağız mı, öldüreceğiz mi, ne yapacağız diye sorup duruyorlar. Ve o sırada İsa bunların hepsine bir cevap verdi. Dedi ki, içinizden kim günahsızsa ilk taşı o atsın. Herhalde bu kültürümüzde ve dünyada en çok bilinen sözlerden bir tanesidir. Ve ne kadar derin. İçinizden, kimin içinizden? Siz ayıplayanların, siz yargılayanların, siz küçük görenlerin içinden, siz günahsız olanınız ilk taşı atabilir dedi.
Yani o kadın günahkar ya. O kadın utanç getirecek bir şey yaptı ya. Ayıp bir şey yaptı ya. Ayıp bir şey yapmayanlarınızdan ilki bu taşı atsın dedi. Sonra yine eğildi. Toprağa yazı yazmaya başladı. Bunu işittikleri zaman başta yaşlılar olmak üzere. Neden yaşlı? Olgun. Birer birer dışarı çıkıp İsa'yı yalnız bıraktılar. Çünkü artık onlar da utanmıştı Tanrı'nın önünde. Onlar da farkındalardı ki kendileri mükemmel değillerdi. Kendileri de günah işliyorlardı. Farkındalardı. Kadın ise orta yerde duruyordu. Kadın utanç içinde hala, hatırlayalım. Kim bilir nasıl duygusal karmaşıklık ve çöküntü içinde. Korkuyor, üzgün, geleceği düşünüyor. Yarın ne yapacağım? Çocuklarımın yüzüne nasıl bakacağım çocukları varsa? Buradan gitmeli miyim? Ölmeli miyim? Kadın ise orta yerde orada duruyordu. İsa doğrulup ona, "Kadın, nerede onlar? Hiçbiri seni yargılamadı mı?" diye sordu. Herkesin onu yargıladığı yerde İsa kadına uzandı ve dedi ki, "Nerede o seni suçlayanlar? Hiçbiri mi yargılamadı? Hiçbiri mi sana gülemiyor artık?" Çünkü onlar da fark ettiler, onların da hataları var. Kadın, "Hiçbiri efendim" dedi. İsa, "Ben de seni yargılamıyorum" dedi. Git artık. Bundan sonra günah işleme. Oysa diğerleri kendilerinin de günahları olduğu için kadını bıraktılar. İsa dedi ya hani ilk taşı günahsız olanınız atsın. Öbürlerinin hepsinin günahı vardı. O yüzden zaten bırakıp gittiler. Ama İsa Mesih günahsızdı. Kutsal Kitap öyle bahsediyor. Hiç günah işlemedi. Hiçbir günah işlemedi. İsa Mesih günahsız biri olarak o kadını yargılayabilirdi. Oysa yargılamadı. Yargılama yetkisi de vardı kutsal kitaba göre. Ama yargılamadı. Dedi ki ben de seni yargılamıyorum. Git ama tekrar yapma. Neden yargılamadı? Sebep neydi? Çünkü İsa Mesih elinde kılıçla kim ya da sopayla ya da cetvelle kim hata yapacak getirsinler de ben öyle yapayım. Öyle biri değildi İsa Mesih. İsa Mesih'in yüreğinde derin bir sevgi vardı. Ve bu sevgi o kadının utancını örttü.
Bu hikayeden çıkarabileceğimiz önemli bir ders var aslında. Kişiler hata yaptıklarında, hatta evliliklerde, ilişkilerde, arkadaşlıklarda bir taraf hata yaptığında diğer taraf genellikle onu yüzüne vurur, vurur, bazen öfkelenir maalesef. Kızar, küser, konuşmaz, gider evden vesaire vesaire. Sanki kendisi hatasızmış gibi, sanki kendisi günahsızmış gibi. İşte burada o adamlar da kadına aynı böyle saldırıyorlardı. Kadın hatalıydı, doğru. Kadın eksikti, doğru. Kadın yanlış yapmıştı, doğru. Adamlar bu yüzden bütün öfkelerini, kinlerini kadına kusuyorlardı, doğru. Ama İsa ne dedi? Tamam, ilk taşı günahsız olanınız atsın. Ve adamlar fark ettiler. Bir dakika, ben de mükemmel değilim. Alçaltıldılar. Azarlandılar. Çoğu zaman biz de bilmemiz lazım. Karşımızdaki kişi hata yapabilir ama hatasız olan ilk taşı atsın. Öyle öfkelenmeyelim birbirimize, kızmayalım, küsmeyelim, böyle kırıcı laflar etmeyelim hata yaptı diye. Oysa sevgi bunları örter. O zaman ilk prensip, ilk taşı günahsız olan. Hangimiz günahsız ki, değil mi? Diğer bir prensip, İsa Mesih yüreğinde sevgi vardı. Çünkü sevgi empatiyle yaklaştı. Bu ayıbı örttü. Ve dedi ki ben de seni yargılamıyorum. Git ve tekrar günah işleme. Ne kadar derin ve güzel bir sevgi. Benim hikayeme gelince ben de işte o karneyi böyle değiştirdiğimde odamda utanç içinde duruyordum. Çok üzgündüm. Yani hem hata yapmanın utancı vardı, hem bu hatayı babama aptal yerine koyup onu kandırmaya çalışma. Oysa o iyi, ben hiç öyle kızıp kızmazdı, öyle yapmazdı, öyle biri değildi. Ama ben sanki onu kandırmaya, onun güvenini kullanmaya yönelik bir şey. Her yerden utanıyordum düşünceler içinde. Ama ne oldu? Biraz sonra kapı çaldı. Babam geldi. Kapıyı açmamı istedi. Açtım ben kapıyı. Geldi. Sessizce, sakince yanıma oturdu. Önemli değil dedi oğlum. Düzeltirsin. Merak etme dedi. Tıpkı İsa'nın bu söylediği gibi. Seni yargılamıyorum. Git ve tekrar yapma gibi. Çünkü sevgi böyle yaklaşır. Ve belki sen de bunu düşünmelisin. İki türlü.
Belki bu hikayedeki utanç içindeki kişi sensin. Hayatındaki yaptığın bir sürü şeylerden dolayı utanıyorsun. Kaçıp yerin dibine saklanmak istiyorsun. Yaptıklarından, söylediklerinden, davranışlarından utanç içindesin. Ve bu çok zor bir şey. Ama bil ki Tanrı senin yakınında ve bu utancında seni ayağa kaldırmak istiyor. Seni yargılayan herkesi etrafından temizleyip adeta bir kalkan gibi seni sarıp kalk oğlum, kalk kızım. Ben de seni yargılamıyorum. Hadi git ama tekrar yapma bunu diyor. O yüzden sen utanç içindeyken Tanrı diğerleri gibi seni alaya alıp yargılayan değil. Şefkatli kollarıyla sana yaklaşan, seni koruyan, seni ayağa kaldırandır. İkinci ders çıkaracağımız, sen çevrendekiler yanlış yaptığında onlara nasıl davranıyorsun? Çevrendekiler utanılacak bir şey yaptığında senin tutumun ne oluyor? Eline hemen taşı alanlardan mısın? Hemen kızanlardan, hemen küsenlerden, hemen yargılayanlardan, hemen bağıranlardan, hemen kapıyı vurup çıkanlardan mısın? Hemen kestirip atanlardan mısın? Yoksa yani sanki senin hatan yokmuş gibi, sen hep doğruyu yapıyormuşsun gibi karşındakine hemen taşı kayayı atanlardan mısın? Bence o çok iyi bir yol değil. Bence o yolda sevgi yok. Benim de bu konuda eksiklerim var. Öğrenmeye çalışıyorum ama öyle görünüyor ki bu söze göre ilk taşı günahsız olan atsın. Ve öyle görünüyor ki hiçbirimiz o günahsızlardan değiliz. Öyleyse Tanrı'nın sevgi dolu yüreğinin yaptığının aynısını yapmak iyidir. Sevgi her zaman değiştirir. Karşındakini de seni de. Neden biliyor musun? Çünkü biz öfke, nefret için yaratılmadık. Sevgi için yaratıldık. Bu yüzden sürekli sevmeyi ve sevilmeyi arıyoruz. Ama bunun doğru yöntemini Tanrı'nın kendisinden öğrenebiliriz. Bu arada merhamet insana en çok yakışan duygulardan biri. Neden mi? Çünkü insanın yaratanı merhametlidir. Çünkü Tanrı merhametlidir. İşte o merhametiyle seni ve beni seviyor. Neyse, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada bu video hoşunuza gittiyse tam buraya koyacağım videoda aslında ben İncil'i, bu hikayenin yazdığı Yuhanna İncil'ini okumaya gayret ediyorum. Oraya tıklayarak bu İncil'in Yuhanna kitabını tamamıyla dinleyebilirsiniz. Neyse, hoşça kalın, esen kalın. Rab sizinle olsun. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim.